Merhabalar, kanalıma, kanalıma hoş geldiniz. Yay burçları ve yükselen burcu yay olanlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. on bir Kasım haftasında bakalım kartlar bizlere ne mesajlar verecek. En çok da kanalıma abone olanlarımın benden alması gereken mesajı ayrıca niyet ediyorum. Yay burçları haftaya e, haksızlık yaşanmış olabilir. Sevdiğiniz kişiler hakkınızı yemiş olabilir. E, adaletle ilgili konularınız e, gündemde olabilir. on bir Kasım haftasında adaletin yerini bulacağını biraz daha sabretmeniz gerekiyor. Bu konuyla ilgili evet sizin de mücadele etmeniz gerekiyor. Belki de kendi hakkınızı kendiniz savunmanız gerekiyor sizlerde. Çünkü büyük bir hayal kırıklığı yaşanmış, büyük bir üzüntü e, çekmiş olabilirsiniz. Belki de şu an e, haksızlığa uğramış olabilir. Bunun da verdiği bir üzüntüsünü yaşıyor olabilirsiniz diyor. E, bir kalp kırıklığınız var ama e, tekrardan belki e, öyle bir canınız acımıştır ama tekrardan e, ayağa kalkıp tekrardan bir savaş mücadele içinde olabilirsiniz. İçsel bir çatışma yaşıyorsunuz aslında burada. Akrabalarınız veya arkadaş ortamlarınız belki sizi e, üzmüş olabilirler ya da bir dedikodusunu duymuşsunuzdur, çatışma halinde olmuş olabilirsiniz. Böyle bir laf e, dalaşlığı olmuş olabilir. Bunun verdiği üzüntüsü var. Ya da akrabalarınız ya da kardeşleriniz arasında bir sorun. E, kaybetme korkunuz, bu bağımlı, sevdiğiniz kişi, kişilere karşı çok fazla bağımlı olmanız, onları kaybetme korkusu, endişeniz belki sizin bu haksızlığa en büyük sebebiniz o. Çünkü bazı konularda kendinizi yok sayıyorsunuz. Güven problemini aşmaya çalışıyorsunuz aslında. Bir güvensizliğiniz var. Kendinize olan güvensizliğiniz ya da etrafınıza karşı güvensizlik de duyuyor olabilirsiniz ama artık bu endişeli, korkulu, kaygıyı bırakmanız gerekiyor. Ve e, artık etrafınızdaki kişileri artık hakkınızı savunabilmelisiniz. Adaletin yerini bulması için sizin de çaba göstermeniz gerekiyor. Kendi adaletinizi e, sağlamanız gerekiyor. Adeta bir meydan okumanız gerekiyor diyor burada. Çünkü bu meydanı da hem kendinize ve hem çevrenize meydan okumanız lazım. Savaşçı ruhunuzu ortaya çıkarmanız gerekiyor yay burçları. Ki adaletin yerini bulması gerekir. Sevdiğiniz kişilere karşı da veyahut da sevdiğiniz kişi varsa, partneriniz varsa veyahut da eşiniz de olabilir bu kişi. Bununla ilgili de e, bir sorun, bir çatışmalar içinde olabilirsiniz ama bunun da artık e, hakkınızı alacağınızı e, ve daha sağlam adımlarla da gidebilirsiniz ama biraz daha böyle daha bir sabır etmeniz gerekiyor. Romantik bir buluşma, romantik bir teklif de alabilirsiniz diyor sizlerde. Ee, yeni birisi de girebilir hayatınıza veyahut da mevcut durumunuzda e, bu anlaşmazlıklarında bitmiş olabilir diyor sizlerde kartımız.
Yine bir başka videoda görüşmek üzere yay burçları. Hoşça kalın.